Kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz özellikle hipnoz olacak. İlginç bir yöntem hipnoz. Hepimiz az çok adını duyduk ama tam olarak nasıl bir şey onu anlatacağım. Çünkü bunu bizzat deneyimlemiş bir insan olarak sizlerle paylaşmak istediğim bir deneyimim söz konusu. Bundan yola çıkarak hipnozun tam olarak bize neler hissettirdiğinden bahsedeceğiz. Hipnozu hepimiz aslında az çok psikolojiden ve parapsikolojiden biliyoruz. Ya da işte günümüzde çok fazla sayısı artan NLP ve hipnoterapi uzmanlarından da adını sıklıkla duyduğumuz bir kavram aslında hipnoz. Peki hipnoz nasıl bir oluşum? Ona girecek olursak 2012 yılının sonbahar aylarıydı yanlış hatırlamıyorsam. Benim yaşamış olduğum bir deneyimim var bununla ilgili bizzat. Üniversiteye gidiyordum o zamanlar. Çanakkale'deydim ve bir konferans salonunda bir NLP uzmanı gelmişti. Benden önce gönüllü olan pek çok kişi oldu. Mesela kızlardan bir tanesi orada kırılmış olan, gözlerimizin önünde kırılmış olan camların üzerinde o NLP uzmanının elini tutarak yürüdü ve NLP uzmanı ona şunu demişti, hiç unutmuyorum. Sanki çok böyle küçük çakıl taşları olur ya, çakıl taşlarının üzerinde yürüyormuşsun gibi imgele demişti. Gözlerine yere bakmana gerek yok çünkü zaten orada yürüyormuş gibi olacak dedi ve kız ona güvendi. Elini tuttu oradaki NLP uzmanının. Kırık camların üzerinde yürüdü ve ayakları kanamadı. Bunu bizzat ben kendi gözlerimle görmüş biri olarak çok şaşırmıştım. Ya benden önce pek çok kişi de çıktı. En son gösteri hipnoz gösterisiydi. Bir gönüllüyü hipnoz edecekti. Ve o kişi ben oldum. Yani o kadar kişi arasından beni seçmiş olması çok büyük bir lütuftu benim için. Çünkü bundan önce psikolojiye ilk başladığım zamanlarda, üniversite birinci yılımda psikolojiye giriş kitabımızda hipnozu çok net ve ayrıntılı bir şekilde incelediğimi hatırlıyorum kitapta. Hatta sayfası bile şu an gözümün önüne geliyor. Orada demiştim ki acaba hipnoz nasıl bir şey? Hipnoz edilmek nasıl bir histir? Bunu gerçekten çok merak etmiştim. Gönülden merak etmiştim. Ve karşıma böyle bir fırsat çıktı. Onca kişi arasından da seçilen kişi ben oldum. Bu da çekim yasasının gücü değildir de nedir? Onu da altını çizmek istiyorum burada gerçekten. Daha sonra ben heyecanlı bir şekilde sahneye davet edildim. Sahnede böyle heyecanlanmıştım ilk kez çıkan biri olarak. Böyle titriyordum falan filan, böyle ellerim titriyordu, hiç unutmuyorum. Sonra işte seyirciye baktım falan. Adam beni sakinleştirdi. Omuzlarını rahatlat dedi. Gerginsin falan dedi. Daha sonra parmağıma bakacaksın dedi ve 10 saniye sonra benim telkinlerimi dinler hale geleceksin dedi. Bu arada burada bir altını çizmem gereken bir başka nokta daha var. Hepimizin hipnoza girme yöntemi aynı değil. Bu kişiden kişiye değişebilen bir şey. Kimilerimiz buna daha yatkın olabiliyor. Hipnoza girme noktasına daha yatkın olabiliyor. Zaten yarı uyku diye geçiyor.
Hipnozun tarihçesine girecek olursak kısa bir şekilde uyku tanrısı, Yunanca'da uyku tanrısı anlamına gelen hipnozdan geliyor ismi. Hipnoz psikolojide dediğim gibi çok kullanılıyor ve bir odaklanma hali, aslında meditatif bir halde denilebilir. Yarı uyku, yarı uyanıklık hali gibi bir şey. Aslında bilincimiz devrede. Şöyle oldu. Adam parmağını yaklaştırdı bana. Ben parmağı ciddi bir şekilde takip ettim gözlerimle. Akabinde işte elimi çırpacağım dedi ve dalacaksın dedi. Daldım bir şekilde. Ondan sonra şimdi vücudunu sakinleştirmeni istiyorum dedi. Çünkü çok gergin dedi. Ben bu arada adamın komutlarını duyuyorum. Bilincim yerinde. Her şeyin farkındayım. Daha sonra gerçekten de bedenim adamı dinlemeye başladı. Bundan sonra adam dedi ki şimdi rahatladın ve şimdi demir bir çubuk gibi sapasağlam olmanı istiyorum dedi. Vücudunun tüm kasları, tüm uzuvları kasılıyor. Demir bir çubuksun sen şu an dedi. Ve seni şu an kimse, hiçbir olay seni bükemez dedi. Ben vücudumun o anki tepkisine şok oldum. Çünkü her şeyin farkındayım bir yandan ama bir yandan adamı dinliyorum çok ilginç bir şekilde. Ve vücudum gerçekten de kas katı kesildi. Böyle hissettim onu bütün iliklerime kadar. Vücudum kasıldı, kasılabildiği kadar kasıldım. Daha sonra ben duyuyorum, gözlerim kapalı tabii bu arada. Gözlerim ama sanki açılmak ister gibi bir halde. Bu tabii ki de uyku evresindeki REM uykusundaki evreye benziyor. REM uykusunda biz rüyalarımızı görürüz ve o anda Rapid Eye Movement diye, yani hızlı göz hareketlerinin gerçekleştiği bir evre vardır. Tıpkı o evredeymişim gibi geldi bana. Çünkü gözlerim istemsizce açılmak istiyordu sanki. Ama açılmıyordu. Böyle kırpışır ya gözleriniz şöyle istemsizce. Hani açılır gibi olur ama açılmaz. Hani böyle göz kapaklarımız oynar, bunu hissederiz. Öyle meditatif bir hale girdim ben. Daha sonra şöyle bir şey oldu. Birkaç kişiyi yardım için çağırdı. Sandalye çektiler muhtemelen iki tane. Ama ikisinin arasında mesafe kaldı, düşünün. İki tane sandalye. Ve beni taşımalar için yardım aldı adam iki tane kişiden. Üç kişi toplamda beni tuttular. Bir kısmı ayaklarımdan tuttu, bir kısmı omuz kısmımdan tuttu. Ben hala demir çubuk gibiyim, bükülmüyorum ama. Yani o pozisyondan kesinlikle caymak diye bir şey söz konusu değil. Hemen sonrasında ayaklarımı bir kısma, başımı bir kısma koydular. Yani düşünün, iki tane sandalyenin arasındasınız ve ayaklarınızın çok küçük bir kısmı şu sandalyeye de temas ediyor. Kafanızın da çok az bir kısmı şu kısma temas ediyor diğer sandalyeye ve geri kalan bedeninizin orta yeri boşlukta. Ve ben o noktada demir çubuk gibiyim ve bükülmüyorum. Bu arada adam Karın bölgeme oturdu. <laughs> O oturma hissini de duyumsadım ben tamamıyla. Hissettim yani. Her şeyin farkındayım. Ve ben bükülmedim. Adam da bu arada benden uzun boylu ve kilolu birisiydi. NLP uzmanı. Ve herkes o sırada zaten alkışlamaya başladı. Ben olan şeyi fark ettim tabii ki de. Duyumsama olarak fark ettim. Göremedim çünkü. Oradaki deneyimi yaşayan kişi olarak kendi açımdan bunu değerlendirecek olursam hakikaten çok ilginç bir şeydi. Bedenim tamamıyla komutları dinledi. Ve ben o anda şundan korktum aslında biraz da çünkü araştırmıştım. Şöyle diyordu. Siz hipnoza girdiğinizde bazen çıkamayabilirsiniz. Hep böyle görmüşüzdür filmlerde falan filan. Okuduğum kitaplarda da, psikolojiye giriş kitabımızda da hani hipnozdan çıkamama durumunda neler söz konusu olur. Bir ona gitti aklım bir ara istemsizce. Acaba çıkamazsam ne olur moduna girdim. Bir endişe kaplamadı değil içimi ama daha sonra gösteri bittikten sonra adam işte o çıkarması gereken sesi çıkardı. Bu elimi şöyle çırptıktan sonra gözlerin açılacak ve aramıza geleceksin dedi. Nitekim akabinde <laughs> ben gözlerimi şaşkın bir şekilde açtım ve bir baktım herkes alkışlıyor adamı. <laughs> Beni de alkışlıyorlar dolayısıyla. Böyle ilginç bir deneyimim de vardı ve bunu paylaşmak istedim sizlerle. Meditasyon sırasında da bedenimizin inanılmaz şifalandığına dair bulgular söz konusu. Bunu pek çok bilim insanı da laboratuvarlarda araştırıyorlar zaten. Hipnoz da bunun farklı bir dalı. Ben öyle görüyorum aslında. Bilinçaltımıza inme tekniklerinden bir tanesi. Oldukça ilginç bir deneyimdi. Umarım deneyimlemek isteyen bir şekilde böyle bir deneyime kavuşur bir gün. Bu haftaki konum biraz değişik oldu. Psikolojiye girdik biraz. Parapsikoloji kısmına değindik. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olur ve yorumlarınızı bırakırsanız çok memnun kalırım.